Bütçe görüşmelerinin sürdüğü İl Genel Meclisi'nde kurumların faaliyetlerine ilişkin sunumlar da devam ediyor. Meclis üyelerine kurumun faaliyetleri hakkında bilgilendiren Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Selim Köse, ilde yaşlı bakım hizmetlerini anlattı. Huzur evlerinde sıra çok olduğu için dinç olan yaşlıları aktif yaşam merkezlerine yönlendirdiklerini söyleyen Köse, Eğirdir ilçesinde de bir aktif yaşam merkezi açılacağını duyurdu.
İlimizde toplamda iki yüz kırk yedi yaşlımıza hizmet vermekteyiz. İlimiz Merkez Anadolu Mahallesi'nde gündüzde hizmet verdiğimiz Aktif Yaşam Merkezimiz bulunmakta. Aktif Yaşam Merkezi bakanlığımızın şu anda çok desteklediği bir merkez. Yaşlılarımızın, dinç olan yaşlılarımızın gündüzlü hizmet noktasında vakit, vakitlerini geçirdiği bir e, kuruluş. E, sabahleyin dokuzda e, geliyor yaşlılarımız, akşamleyin dört beş gibi kurumdan ayrılıyorlar. Gündüz vakitlerini e, parklarda, bahçelerde veya cami avlularında değil de bu tür kuruluşlarımızda vakitlerini geçiriyorlar. Bizler için çok önemli. Aynı zamanda öğlen yemek hizmetimiz de mevcut. Yemek de veriyoruz yaşlılarımıza. Her türlü organizasyonlara da dahil ediyoruz. O noktada e, bizler için aktif yaşam merkezleri çok önemli. Huzur evlerinde biliyorsunuz sıralar çok fazla olduğu için dinç olan yaşlılarımıza aktif yaşam merkezlerine e, yönlendiriyoruz. Eğirdir ilçemizde bir aktif yaşam merkezi açılmasını planlıyoruz inşallah. Bu hafta bir e, devir yapacağız belediyeden. E, aktif yaşam merkezini inşallah açacağız. Onun da bilgisini buradan verme, vereyim.
Kuruma bağlı dört huzur evinde iki yüz otuz yedi yaşlıya bakım hizmeti sunulduğunu belirten Köse, Isparta genelinde yaklaşık iki yüz yaşlının huzurevi için sıra beklediğini ifade etti.
Biri özel, üçü resmi olmak üzere dört huzurevimizde ise iki yüz otuz yedi yaşlımıza yaşlı bakım hizmeti sunmaktayız. Batıkent Mahallesi'nde toplam yüz kapasiteli merkez huzurevimizin inşaat süreci devam ediyor. Şu anda yüzde otuzu tamamlanmış durumda. iki bin yirmi yedi yılı ortalarında inşaatın tamamlanarak huzurevimizin hizmete alınması planlıyoruz inşallah. Genel itibariyle huzurevlerimizde kapasitemiz dolu olup bazı kuruluşlarımıza kapasite üstü hizmet vermekteyiz. Isparta genelinde yaklaşık iki yüz yaşlı sırada beklemektedir.
İl Müdürü Köse, Uluborlu'da bağışçı hayırsever vasıtasıyla doksan kişilik bir yaşlı bakım merkezi yapılacağını da ifade etti.
Uluborlu ilçemizde huzurevimiz yakın zamanda hizmete vermeye başlayacak inşallah. Bu noktada bağışçı tarafından bize bir protokolle e, devrolacak burası. E, Uluborluların daha çok gündeminde olduğu bir e, konu. İnşallah e, protokolü yaptığımız takdirde Bakanlığa devralacağız. Devraldıktan sonra e, içerinin e, eksiklikleri için bir tefrişat sürecimiz olacak. Bakanlık K P S S üzerinden genel atamayla da personel ataması yaptıktan sonra inşallah hizmete açacağız.